Memnun musunuz?
Şehir hastanesindeki sağlık hizmetleri biraz yavaş ilerlese de şu anda tam oturmamış olsa da biraz daha iyileşmeye doğru gidiyor. Ama şehir hastanesinin yani merkeze uzaklığından dolayı yerleşim yeri olasından biraz sıkıntımız var. Ama onun dışında acildeki bakım hizmetleri biraz daha hızlanmaya başladı. İleriki zamanlarda da biraz daha oturacaktır inşallah yani. Bunu temennimiz bu yönde inşallah.
Ben memnun değilim.
Neden?
Ama gidiyorum 50 saat sıra bekliyorum ben ya. Ben kesinlikle memnun değilim.
Peki neyi değiştirirdiniz?
Neyi değiştirirdim? Vallahi şöyle bir düşüneyim. Mesela ben belim ağrıyordu. MR'ı 2 ay sonra yattı. Örneğin. Bunu değiştirebilirdim. Ben ölsem kalsam 2 ay sıra mı bekleyeceğim?
Kütahya'nın sağlık hizmetleri hakkında şu şekilde bazı mesela bölümler yok. Hizmet verebilecekleri tarzda bazı bölümleri koymamışlar. Yani mesela örnek veriyorum, romatoloğa gitmek için Eskişehir'den sıra bulmam lazım. Eskişehir'e ulaşım sağlamam lazım. Eskişehir'den geri gelmem lazım. Bu diyaloglardan sonra, ya bunları hallettikten sonra bir de orada mesela yerleşime uygun bir yerde oturabileyim ki tekrar tekrar kontrole gidebilmem lazım. Bunlar büyük masraflara yol açıyor insanlar için. Yani durumu iyi olan insanlar için evet çok problem olmayabilir ama aracı olmayan veyahut da durumu kötü olan insanlar için rahatsızlık verebilir.
Kütahya'nın sağlık hizmetlerinden ben kendi adıma memnunum. Çünkü başıma bazı rahatsızlıklar geldi. Ambulans anında geldi.
Ya şöyle ki Kütahyalı değilim. Kütahya'ya yeni geldim. Yani bir süredir burada misafirim. Yani burada şehir hastanesini kullandım. Gerçekten nedir o? Yani ya tabii ki arz talep meselesi olduğundan bir yoğunluk oluyor. Onun haricinde yani sorun görmedim.
Eskiden kırık cetvel vardı ya. Bazı yerleri iyi, bazı yerleri düşük. Met ve ceziri yaşıyor. Doğru yani güzel hizmet alınamadığını düşünüyorum.
Açıkçası çok bir fikrim yok ama her gittiğimde hüsranla karşılaşmadım açıkçası. Çünkü işimi görüyordu. Onun dışında çok bir bilgim yok ama kötü olduğunu söyleyemem açıkçası. Bu kadar.
Hayır, memnun değilim. Şu an şu yakın günde bir sorun yaşadım ilacımdan dolayı. Hiç memnun kalmadım. Yani nereye vardıysam hep kapılar yüzüme kapandı.